Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlel ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, 19. Mektup, 4. Nükteli işaret, 4. esas. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın istikbalden haber verdiği bazı hadiseler cüz'i birer hadise değil, belki tekerrür eden birer hadise-i külliyeyi cüz'i bir surette haber verir. Yani bunu birazdan örnek vererek açıklayacağım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir şey söylüyor. Söylediği, ifade ettiği, gelecekten haber verdiği olay, bunlar tekrarlayan olaylardan böyle cüz'i bir şekilde haber veriyor ama o büyük olayları gösteriyor aslında. İşte birazdan ona örnek verecek. Halbuki o hadisenin müteaddit vecihleri var. Birçok yönü var o hadisenin. Her defa bir vecihini beyan eder. Sonra ravi hadis yani hadisi rivayet eden kişi o vecihleri birleştirir. Hilaf vakı gibi görünür. Yani o birçok yönü var. Onları birleştirince olayla ilgili, gelecekle ilgili verdiği haber sanki anlaşılmaz bir hale giriyor gibi oluyor. Olaylar şimdi örnek verecek. Mesela Hazreti Mehdi. Şimdi internette Mehdi ile ilgili birçok şey anlatılıyor. Geldi, gelecek, geldi mi, gelmedi mi, kimdir, şu anda nerededir? Sürekli böyle şeyler anlatılıyor ve bu gibi şeylerden bahseden hadisler var. Hadis bahsetmiş. Mesela onunla ilgili bir hadis var. Değişik zamanlarda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam söylemiş. Hadi haber, onu duyan sahabeler haber veriyor. Haber verince de bakıyor, ediyor böyle olacak, şöyle olacak, bu dönemde, şu zamanda, şu yerde böyle. Ondan sonra haber veriyor. Ve dolayısıyla muhtelif haberler var. Hazreti Mehdi'ye dair muhtelif rivayetler var. Tafsilat ve tasvirat başka başkadır. İşte o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber verdiği olayın, yani Mehdi ile ilgili örnek olarak olayın, onun tafsilatı ve tasviratı başkadır. Yani o direkt geldiği gibi değil yani. Halbuki 24. sözün bir dalında ispat edildiği gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam vahye istinaden her bir asırda kuvve-i maneviyeyi, ehli imanı muhafaza etmek için hem dehşetli hadiselerde yese düşmemek için hem alem-i İslamiyet'in bir silsile-i nuranisi olan Âl-i Beytine ehli imanı manevi rapt etmek için Mehdi haber vermiş. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mehdi haber veriyor çünkü her asırda gelen kişiler var. Bu kişiler yani her asırda mesela bir müceddit geliyor. Gerçekten bu Mehdi midir diye insanlar düşünüyor. Böylelikle o asırda onların ümitsizliği kırılmış oluyor. Yani bir ümitsizliğe düşüyorlar. Mesela şu anda böyle bakın internetten Mehdi geldi mi, gelecek mi? Memleket mahvoldu, dünya mahvoldu, dinsizliğe doğru gidiyor, Allah'tan uzaklaşıyor. Mehdi gelecek, hepsini düzeltecek, böyle bir ümit var. Yani böyle bu tarafta böyle bir ümit var. Ondan sonra her asırda da böyle birisi gelmiş, geliyor. Her asırda böyle birisi geliyor. Mehdi gibi bir müceddit geliyor zaten mesela. Onu acaba bu Mehdi midir diye ona sarılıyorlar insanlar. Onun etrafında toplanıyorlar. Ondan sonra hem kendilerinde hem toplumda hem de dine hizmet etmiş oluyorlar. Böylelikle o Müslümanların kuvve-i maneviyeleri sağlamlaştırmış oluyor. Ve aynı zamanda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde, şimdi Mehdi nereden olacak diyor. Diyor Mehdi Ali Bey'ten olacak. Böyle hadis var. Dolayısıyla Ali Bey'ten ortaya çıkan önemli şahsiyetler tarih süreci içerisinde diyoruz mesela. Mesela örnek verelim. Mesela Abdülkadir Geylani gibi mesela, tamam mı? Ortaya çıkan şahsiyetler, bu şahsiyetler, bu tarihi şahsiyetler böylelikle acaba bu Mehdi midir diye böylelikle Ehl-i Beyt'ten yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesinden, torunlarından bir Mehdi bekleniyor. Ve dolayısıyla böyle önemli bir şahsiyet ortaya çıktığı zaman, önemli bir şahsiyet Ehl-i Beyt'ten ortaya çıktığı zaman insanlar onun etrafında birleşiyorlar. Böylelikle insanları kendi Ehl-i Beyt'in etrafında birleştirmeyi de hedeflemiş oluyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü vefat etmeden önce ne diyor? Diyor ben iki şey size bırakıyorum. Biri Kur'an, biri Ehl-i Beyt'im. Ehl-i Beyt'inden maksat işte hadis-i şerifleri ve onun Ehl-i Beyt'inden gelen önemli şahsiyetlerdir ki onlar örnek insanlardır. Şimdi konumuz o değil ama Üstad Hazretleri başka yerde söylüyor. Böyle bir bakın, tarihin seyrini değiştiren, İslam'a hizmet eden şahsiyetlerin büyük çoğunluğu Ehl-i Beyt'ten gelmiştir. Büyük çoğunluğu Ehl-i Beyt'ten gelmiştir. Dolayısıyla da bu şekilde İslam ümmetini Ehl-i Beyt'in etrafında da toplamış oluyor. İşte bunlar ayırt edilmediği zaman gelen birini acaba bu Mehdi midir diye düşünmeye başlıyor insanlar. Mesela Emevi döneminde örnek olarak Emeviler döneminde yani öyle şeyler oluyor ki artık diyorlar bu ahir zamandır. Mehdi geldi gelecek, ondan sonra kıyamet kopacak, böyle düşünüyorlar. Çünkü Mesela Yezid ve Velid gibi döneminde, onların döneminde o kadar kötü şeyler oluyor ki yani İslam'la çelişen, İslam'ın aleyhinde o kadar şeyler oluyor ki adeta bunu diyorlar. Yani Bizans'ın sarayında ne oluyorsa aynı şeyler Emevi'nin sarayında da oluyor. Emevilerin sarayında da oluyor. Bu sözde halife yani. Bir düşünün. Her türlü günah, düşündüğünüz, düşünmediğiniz her türlü günah işleniyor o dönemde. Her türlü günah. Dolayısıyla da diyorlar ki herhalde ahir zamandır. Ve insanlar, Müslümanlar daha sahabeler var o dönemde, ümitsizliğe düşüyor. O dönemde ümitsizliğe düşüyorlar. Artık Mehdi ne zaman diye bekliyorlar. O Mehdi ile bir şekilde ümitlerini koruyorlar. Yani öyle ki mesela Yezid döneminde Harra vakası var. Bu Harra vakasında orduyu Medine'ye gönderiyor. Ondan sonra taş üstüne taş bırakmıyor. Sahabi kadınlarına düşünün tecavüz ediliyor. Sahabelere yani böyle. Bu Emevi döneminde artık diyor ancak ahir zaman böyle bir şey olur yani artık kıyamet kopacak. Tabii. Ondan sonra bir süre sonra Ömer bin Abdülaziz, yine Emevilerden Ömer bin Abdülaziz halife oluyor. Diyorlar acaba bu Mehdi midir? Çünkü 6 ay içerisinde, 6 ay gibi kısa bir sürede her şeyi tersine çeviriyor. O bütün küfrü, bütün günahları, her şeyi 6 ayda bitiriyor, tersine çeviriyor. Ondan sonra yani diyorlar herhalde Mehdi budur. Çünkü her şeyi düzeltti. Her şeyi düzeltmiş oluyor. Öyle ki yani zekat verilecek insan İslam toplumunda bulunmuyor ki. Yani İslam 3 kıtaya yayılmış oluyor. Yani düşün. Arap coğrafyası, Asya, Afrika, ta orada Kafkasya kadar, Balkanlara kadar İslam gitmiş. Ondan sonra Avrupa'ya zaten. Ve ondan sonra diyorlar herhalde Mehdi budur. Ondan sonra her şeyi 6 ayda düzeltiyor Ömer bin Abdülaziz. Dolayısıyla da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği olaylarda haber verdiği zaman bunlar amaçlanıyor yani temelde. İşte onu bir daha okuyalım. 3 amacı var. Vahye istinaden her bir asırda kuvve-i maneviyeyi ehl-i imanı muhafaza etmek için, yani ehl-i imanın manevi kuvvetini muhafaza etmek için vahye istinaden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Bir bunun için kuvve-i maneviyelerini muhafaza etmek için, hem dehşetli hadiselerde yese düşmemek için, işte o Velid ve Yezid gibi ve daha sonralarda meydana geliyor. Bu dehşetli hadiselerde ümitsizliğe düşmemek için, niye? Çünkü bir kurtarıcı gelecek, bizi kurtaracak diye bekliyorlar. Hem alem-i İslamiyet'in bir silsile-i nuranesi olan Ali Beytine ehl-i imanı manevi rapt etmek için ve ehl-i beytine ehl-i İslam'ı manevi yollara bağlamak için Mehdi'ye haber vermiş. Bu üç tane haber var. Dolayısıyla her yüzyılda bir müceddit geliyor zaten. Bu ona benzer kişiler de oluyor. Dolayısıyla zannediyorlar ki bu Nedir? Bu Mehdi'dir diye düşünüyorlar. Mesela zamanımızda da şimdi kime sorsa kendi organizasyonunun başındakini müceddit kabul ediyor. Yani kendi cemaatini, kendi tarikatını, kendi vakfını ne diyeyim. Bile mesela Türkiye'yi bile düşünsen yani en az birkaç tane müceddit çıkar Türkiye'de. O diyor benimki müceddittir, o diyor benimki müceddittir. Böylelikle bu ne oluyor? Manevi kuvve maneviyeleri muhafaza ediliyor ve ümitsizliğe düşmekten kurtuluyorlar. Bu müceddidir diyorlar ve yakında da diyorlar Mehdi gelecek, geldi geliyor. Ve dolayısıyla her sene böyle demişler yani. Hatta şeyde mesela Abbasilerde, burada söyleyecek mi bakalım. Abbasiler 600 yıl yaklaşık olarak sürüyorlar biliyorsunuz. Emeviler 83-85 yıl gibi. Abbasiler 600 yıl civarında sürüyor onların yönetimi. Bu Abbasilerde Ömer bin Abdülaziz'e benzer, ona benzer bir şekilde Mehdi Abbasi adında bir halife var. Bu Mehdi'dir artık diyorlar yani. Yani o kadar müttaki, o kadar hizmet ediyor. Diyorlar bu olsa olsa Mehdi bu olur diye. Öyle bir şey de oluyor yani. Dolayısıyla da bu şekilde ümmet ümitsizliğe düşmekten kurtuluyor. Kuvve-i maneviyelerini muhafaza ediyor ve dolayısıyla Ahl-i Beyt'in etrafında da toplanmış oluyor. Yani dolayısıyla da her yüzyılda böyle bir Mehdi varmış gibi insanlar düşünmüşler yani. Hatta Ali Beyt'ten ma'dud olan Abbasiye hulefasından Büyük Mehdi'nin çok evsafına cami bir Mehdi bulmuş. Yani işte o sözünü ettiğim Mehdi Abbasi, Büyük Mehdi'nin evsafına yani sıfatlarına birçok sıfatı da ondan görünmüş. Sıfatlarını karşılaştırıyorlar. Hakikaten onun gibi oluyor. İşte Büyük Mehdi'den evvel gelen emsalleri, Büyük Mehdi yani ahir zamanda en son Büyük Mehdi gelecek. Ama insanlar şimdi ahir zaman ne zaman, kıyamet ne zaman kopacak bilmedikleri için yani dolayısıyla kendi zamanlarını ahir zaman zannediyorlar. Çünkü her türlü kötülük var diyorlar. Ve dolayısıyla da bir müceddit çıkıyor. O müceddit de, müceddit ya da mücedditler, onu da diyorlar ki bu Mehdi olabilir mi diye düşünüyorlar. İşte Büyük Mehdi'den evvel gelen emsalleri, dolayısıyla en son gelecek Mehdi'den evvel gelen onun benzerleri, numuneleri olan Hulefai Mehdiyun ve Aktab-ı Mehdi'nin evsafları asıl Mehdi'nin evsafına karışmış ve ondan rivayetler ihtilafa düşmüş. Şimdi dolayısıyla ondan önce gelen onun benzerleri, mesela Hulefai Mehdi'nin, yani bu halifelerden Mehdi vasfındaki halifeler, işte bu şey döneminde, Abbasi ve Emevi döneminde, işte Ömer bin Abdülaziz Mehdi Abbasi gibi. Ondan sonra Aktab-ı Mehdi'nin, yani aktablar gelmiş ki bunlar kutup, aktab kutupların çoğulu demektir, kutubun çoğulu demektir. Kutup yani hani dünya iki kutupludur ya, kutuptur yani o dünyanın bir tarafını tutuyor manevi olarak. Yani manevi alemin kutbudur, yani sorumlusudur. Her dönemde öyle birisi bulunuyor. Bu zamanda da bulunuyor. Kimdir? Biz onu bilmiyoruz.
Ama her zaman bir kutup bulunuyor. Mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri o zaman Mehdi Aktam'dandır. Yani Akta ve Mehdi'indendir. Yani bir kutuptur. Ondan sonra mesela İmam-ı Nakşibendi, İmam-ı Rabbani bunlar birer kutuptur. Bunlar kutuptur ve bunlar Mehdi ve vasıfını içermişler. Yani onların üzerinde bulunmuş vasıfları ve dolayısıyla da onları mesela Mevlana Celaleddin Rumi onları şey zannetmişler. Hakikaten demişler acaba bunlar Mehdi olmasın diye kendi zamanlarında düşünmüşler ve bu da onların ümitsizliğe düşmekten kurtarmış ve manevi kuvvetlerini, maneviyatını ayakta tutmaya vesile olmuşlar. Asıl Mehdi'nin evsafına karışmış ve onlar rivayetler ihtilafa düşmüşler. Dolayısıyla da benzeri olduğu için, Mehdi'ye benzedikleri için genel rivayetlerde onlar da görmüşler. Dolayısıyla bu son, onun zamanında yaşayanlar bu ahir zaman Mehdi'sidir demişler ve ihtilafa düşmüşler. İşte dolayısıyla da şimdi bu niye anlatılıyor? Bu hadisle ilgili, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisleriyle ilgili bu bir asıl, bir örnek, prensip olarak verdi Üstad Hazretleri bunu. Şimdi dolayısıyla da bunları ayırt edemediği zaman ondan sonra acaba diyor bu hadis yanlış mıdır? Ya da ne demek istiyor? Şüpheye düşüyor. İşte şüpheye düşmesi gerekmiyor. Niye? Çünkü Üstad Hazretleri anlatıyor ya, hangisinden bahsettiği bilemiyor. Bir olaydan bahsediyor mesela, bir Mehdi'den bahsediyor. Bir büyük Mehdi'nin vasıfları var. Bir de onun emsalleri, ondan önce gelenlerin mesela vasıfları var. Mesela bir düşün Abdülkadir Geylani Hazretleri döneminde mesela ondan sonra 1 milyondan fazla gayrimüslimin Müslüman olduğu söyleniyor. Yani İslam fethetmiş oraları. Oraları fethetmiş ama Irak, İran fethetmiş ama fethedince hepsi Müslüman olmadı ki. Tamam, teba oldular, teslim oldular ama Müslüman olmadılar. İşte böyle gelenler, işte Abdülkadir Geylani gibi, Seyyid İbrahim Desuki gibi, Seyyid Ahmed Rufai, bunlar Peygamberin ailesinden kutuptur bunlar. Bunların aracılığıyla İslamlaşma, bunların aracılığıyla olmuş. Mesela bir düşünün, işte Ömer bin Abdülaziz döneminde, mesela Selahaddin Eyyubi döneminde mesela İslam toplumu, İslam medeniyeti yok olmak üzereyken Allah gönderiyor, bir kuvvet veriyor. Ondan sonra yeniden uyanıyor, böyle bir ümit yeniden doğuyor. Aynı şekilde mesela Mehdi'nin karşısında bulunan Deccal'le ilgili de hadisler var. Birkaç tane Deccal var. Bu Deccaller de birbirine karıştırıyorlar. Hadisin hangi Deccal'dan bahsettiği anlaşılmadığı için dolayısıyla da karıştırılıyor. Hadisin hangi Mehdi'den de bahsettiği anlaşılıyor. Onları kim bilir? Herkes bilmez böyle. Yani maneviyatla bağlantısı olan, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da manevi alemde bağlantı kurabilen, soru sorabilen insanlar, büyük zatlar, kutuplar ancak bunu anlayabilir. Dolayısıyla deccallerle ilgili de böyle şeyler var. Mesela düşünün, Moğol Mançur döneminde mesela o Cengiz Han, bunlar deccaldır. Bunlar birer deccal. Bundan sonra Lenin, Stalin, Troçki bunlar deccaldır. Tabii bir büyük Mehdi var, bir büyük deccal var. Büyük Mehdi'den önce gelen emsalleri Mehdiler var.
Büyük Deccal'den önce de gelen Deccaller var. Bunlar da Deccaller de birbirine karıştırılıyor. Yani mesela düşünün, yani 40 milyon insanı mesela Deccal'ın, Cengiz Han'ın 40 milyon insanı öldürdüğünden belki daha fazla yani katletmiş. Mesela Stalin 20 milyon insanı böyle katlettiğinden bahsediliyor böyle. Bunlar birer Deccal'dır tabii. Şimdi dolayısıyla hadis bahsederken hangi Deccal'den, hangi mücedditten, hangi Mehdi'den bahsedildiği anlaşılmadığı için dolayısıyla acaba bu hadis yanlış mıdır diye itirazlar geliyor. Hadise itirazlar geliyor. İşte bu yüzden bu prensibi verdi ki Üstad Hazretleri olayın aslı budur. Hangi hadisin hangi Deccal'dan bahsettiğini bilmezse insan o zaman şüpheye düşebiliyor. Olaylar böyle olduğu için de şüpheye düşmeye gerek yok. Beşinci esas, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam la ya'lemul gaybe illallah. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Sırrınca. Sırrınca kendi kendine gaybı bilmezdi. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi kendine gaybı bilmezdi. Belki Cenab-ı Hak ona bildirirdi, o da bildirirdi. Allah ona bildirirdi gaybı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bize bildirirdi. Böyle sistem böyle çalışıyordu. Yani kendi kendine gaybı bilmesi mümkün değil. Cenab-ı Hak hem hakimdir hem rahimdir. Hikmeti ve rahmeti ise umuru gaybiyeden çoğunun setrini iktiza ediyor, müphem kalmasını istiyor. Çünkü şu dünyada insanın hoşuna gitmeyen şeyler daha çoktur. Vukuundan evvel onları bilmek elimdir. İşte bu sır içindir ki ölüm ve ecel müphem bırakılmış ve insanın başına gelecek musibetler dahi perde-i gaybde kalmıyor. Şimdi Cenab-ı Hak hem hakimdir, yani ne demek? Hikmetli iş yapıyor. İle rastgele değil, hikmetli iş yapıyor. Hikmetine binaen açıklıyor ve aynı zamanda da rahimdir. Merhametlidir, rahmeti var üzerimizde. Böyle olunca da hikmeti ve rahmeti umuru gaybeden, yani gaybi olayların büyük çoğunluğunun örtülmesini icap ediyor. Çünkü onların çoğu bizim anlamadığımız nedenlerle hoşumuza gitmeyebiliyor. Hoşumuza gitmediği için de insan ne yapıyor? İtiraza gidebiliyor. Ondan sonra ümitsizliğe düşüyor. Dolayısıyla bu dünyada da hoşumuza gitmeyen şeyler hoşumuza giden şeylerden daha fazladır. Yani bizim olumsuz gördüğümüz şeyler daha çoktur. Çünkü imtihan dünyasıdır. Soru cevap yeridir. Dolayısıyla bu olaylar vuku'a gelmeden önce haber verilirse dolayısıyla insan ümitsizliğe düşer. O yüzden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam açıklarken Cenab-ı Hakk'ın Hakim ve Rahmeti ismi gereği böyle gaybi bir şekilde açıklıyor. Yani yorumlanabilir bir şekilde açıklıyor ki dolayısıyla da insanlar ümitsizliğe düşmesinler. Mesela ölüm ve ecel. Ölüm ve ecel. Yani ölümün ve ecelin gelmesi bu müphem bırakılmış. Yani adam 80 yaşına gelmiş, 90 yaşına gelmiş, hala ölümü düşünmüyor. Yani dese ki sen 10 yıl daha fazla yaşar mısın? Diyecek herhalde yok. Ama her gün böyle 10 yıl sonra öleceksin denese ve bunu böyle günde bir yaprak düşer gibi gün gün saysa ölüm gelinceye kadar zaten binlerce kez ölmüş olur. Ama hiç kimse ölümü düşünmüyor.
Böyle ki ta ki böyle ümitsizliğe düşmekten kurtulsun. Bu Cenab-ı Hakk'ın Hakim ve Rahim isminin gereğidir. İşte hikmet-i Rabbaniye ve rahmet-i ilahiye böyle iktiza ettiği için, işte hikmet-i Rabbaniye ve rahmet-i ilahiye böyle iktiza ettiği için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine karşı ziyade hassas merhametini ziyade rencide etmemek ve al ve ashabına karşı şerif şefkatini fazla incitmemek için Vefat-ı Nebevi'den sonra al ve ashabının ümmetinin başlarına gelen müthiş hadisat-ı umumiyetle ve tafsilatıyla göstermemek mukteza hikmet ve rahmettir. Haşiye. Zad-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'a Ayşe Sıddaka'ya karşı ziyade muhabbet ve şefkatini rencide etmemek için Vakayı Cemel hadisesinde o bulunacağı kat'i gösterilmediğine delil ise Ezvacı Tahirata ferman etmiş ki keşke bilseydim hanginiz o vakada bulunacak. Fakat sonra hafif bu surette bildirilmiş ki Hazreti Ali'ye ferman etmiş, sen ile Ayşe beyanda bir hadise olsa burada Arapça çok küçük. Farfak ve belligha me'meneha demiş. Yani ne demiş? Onunla iyi geçin ve onu evine ulaştır. Yani arasınızda bir olay çıkarsa onunla iyi geçir ve onu evine ulaştır demiş. Şimdi işte hikmet-i Rabbani ve rahmet-i ilahiye binaen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Ali Beyt'inin başına gelecek olaylardan ve sahabelerin başına gelecek olaylardan incinmemesi için Cenab-ı Hak hepsini direkt bildirmemiş. Mesela bir düşünün Harra vakası ve düşünün Hazreti Hasan'ın zehirlenmesi, Hazreti Hüseyin'in başının kesilip dolaştırılması. Düşünün kendi torunu. Bak bunlar çok acı. Ondan sonra bazı sahabelerin yanlış işlere girmesi mesela. Hazreti Ali'ye karşı savaşmaları vesaire. Bunları ta ki Cenab-ı Hak detaylı bildirmemiş. Aslında örnek olarak da Hazreti Ayşe'yi mesela veriyor. Diyor içinizden birisi kendi zevcelerine diyor Hazreti Ali ile savaşacak ama haksızdır. Diyor keşke bilseydim o hangisidir. Peki daha sonra Cenab-ı Hak böyle hafifçe bildiriyor. Yani detaylı değil, hafifçe bildiriyor. Bu şekilde Hazreti Ali'ye diyor ki eğer onunla Ayşe ile aranda bir münakaşa olursa onunla iyi geçin ve evine ulaştır. Ve Hazreti Ali bunu yapıyor. Yani Cemel vakasında Hazreti Ayşe ile beraber Hazreti Talha bin Ubeydullah ve Zübeyir bin Avam Hazreti Ali'ye karşı çıkıyorlar ama haksızdırlar. Ondan sonra Hazreti Ali Hazreti Ayşe'yi koruyor. Çünkü her iki tarafta da kötü insanlar var. Hazreti Ayşe'ye suikast yapmak istiyorlar. Hazreti Ali karşı tarafta olduğu halde onu koruyor orada. Bu şekilde böyle olaylar gelişiyor. O yüzden verilen işaretler, Peygamber Aleyhisselam'ın rivayet ettiği, söylediği işaretler bu tarzda böyle biraz da böyle kapalı olduğu için tam anlaşılmıyor. Başka yorumlara da açık olabiliyor. Ama ta ki olay meydana gelince anda ancak ondan sonra demek ki olay böyleymiş diye anlaşılıyor. Bu müktezai hikmet ve rahmettir yani ta ki böyle incinmesin. Fakat yine bazı hikmetler Bazı hikmetler için mühim hadisatı fakat dehşetli bir surette değil, ona talim etmiş, o da hibar etmiş. Bazı olayları da dehşetli bir şekilde değil, Cenab-ı Hak ona böyle bazı uçlarını göstermiş, Peygamber Aleyhisselam da bize haber vermiş. Hem güzel hadiseleri kısmen mücmel, kısmen tafsil ile bildirmiş, o da haber vermiş. Onun haberlerini de en yüksek bir dereceyi takvada ve adilde çalışan ve hadisindeki tehditten ve men kezzebe ala mutaammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Yani her kim bile bile benim söylemediğim bir şeyi yalan olarak uydurursa cehennemde yerini hazırlasın. Hadis-i şerif böyle. Dolayısıyla onun haberlerini yüksek dereceyi takvada, yani sahabeler en yüksek dereceyi takvada ve adalette ve sıddıkta çalışan sahabeler hadisindeki tehditten femen adlavu mimmen kezebe alallah şiddetle korkan ve kim ayetindeki, bu da ayettir. Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? Yani bu ayete böyle diyor diye uydurandan daha zalim kim olabilir? Sahabeler de son derece yüksek takvada oldukları ve adalette oldukları ve sıddık, doğru oldukları için Peygamber Aleyhisselam'dan duymadıkları bir hadisi uydurmazlar yani. Sahabelerde böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselam'ın söylemiş olduğu bazı iyi işler, yani insanın hoşuna giden olayları da böyle tam detaylı anlatmamış. Ta ki mesela ne olsun, insanlar ümitlerini sürekli korusunlar. Mesela demiş ki İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutandır, ordu ne güzel ordudur. Herkes ona mazhar olmak için ne yapmış? Ta Emevilerden başlayarak Emeviler ciddi bir girişimde bulunmuşlar İstanbul fethi zamanında. Kendi zamanında İstanbul'u fethetmek için. Dolayısıyla da böyle teşvik de var. Mesela bir düşünün, Hazreti Ayşe'nin direkt söylemiş olsaydı, Hazreti Ayşe'nin açık bir şekilde milletin ortasında söylemiş olsaydı Peygamber Aleyhisselam, diğer insanlar o olay oluncaya kadar Hazreti Ayşe'nin aleyhine dönecek. Ondan nefret edecekler. Sahabeler, diğer hanımlar onu ayıplayacaklardı, kınayacaklardı. Bak işin bir de bu tarafı. Yani dolayısıyla da bilmemiş Peygamber Aleyhisselam sonra hafifçe bildirmiş. O hafifçe bildirince de Hazreti Ali'ye söylemiş. Hazreti Ali'ye demiş böyle böyle, eğer karşılaşırsa, olay çıkarsa ona iyi davran ve güvenli bir yere ulaştır diye. Hazreti Ali aynen Peygamber Aleyhisselam dediğini yapıyor. Ondan sonra sahabeler böyle hadis uydurma yahut da bir ayet olmayan bir şey söylemek sahabelerde bunlar görülen şeyler değil. Yani sahabeler. Şey olmaz çünkü diyor kim benim adıma uydurursa hadisi, kim Cenab-ı Hakk'ın aleyhine hadis ayet uydurursa, söylerse diyor cehennemde yerini söylesin. Çok tehlikeli bir durumdur. Dolayısıyla sahabelerde böyle hadis uydurma vesaire olmaz. Sahabeler tamamen sıddık kabul edilir ve dolayısıyla bir hadisi rivayet etmişlerse o artık kabul edilir. Orada şüphe olmaz.
Evet. Şimdi ayetindeki şiddetli tehditten şiddetle kaçan muhaddisini kamilin bize sahih bir surette o haberleri nakletmişler. Dolayısıyla hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde hem de ayette geçen çok şiddetli uyarıdan muhaddisler, muhaddisini kamilin yani muhaddisler, hadis rivayet edenler, imamlar, hafızlar, önceki derste söyledik. Dolayısıyla bu ayetin tehdidinden, o hadisin tehdidinden şiddetli bir şekilde kaçınmışlar. Çünkü ömrünü ona vermiş mesela. Ömrünü hadis rivayetine vermiş. Durup dururken bu kalkıp bir hadis uydurma ya da bir şey yapar. Yani dünyayı bırakmış, ömrü boyunca hadisle uğraşmış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri üzerinde çalışmış. Dolayısıyla da bir hadis uydurma, dünya adına bir menfaati, bir hesabı olmayan birinin bir hadis uydurma ya da çıkarma, eksiltme gibi bir harf, bir hareke bile olmaz yani. Hatta o tecvid kurallarına uyarak bunu aktarıyorlar. Ya da bir ayetle ilgili bir Kur'an'dan böyle bir şey yapmak onlar mümkün değil, böyle bir yanlış yapsınlar. Ömrünü hakka ve maneviyata, ahirete harcamış insanların böyle bir yanlışa düşmeleri mümkün değil. O yüzden onlar rivayet etmişlerse böyle işin kolayına kaçıp hadise itiraz etmek, hadise eleştirmek yok benim aklıma uymuyor demek bu akılsızlıktır. Bizim aklımız hadisi tartacak düzeyde akıl değil. O akıl kimin aklıdır? O mücedditlerin aklıdır. Ondan sonra o imam mezheplerinin aklıdır. O Mehdi'nin aklıdır. O manevi kutupların aklıdır. O bizim aklımız değil. Yani böyle hadisi okuduğu zaman hadis midir, değil midir, peygamberin sözü müdür, değil midir? Onu işittiği an karar verebilen insanların aklıdır. Yani bu rastgele bir şey değil. Bu ancak akıl öyle bir akıl olursa tartabilir. Ondan sonra mesela bir hadis söyleniyor. Senin gündeminde, senin zamanında teknoloji ona uygun değil, anlayamazsın. Şimdi dese ki böyle bir tırnak büyüklüğünde bir şey çıkacak, bir kütüphane oraya yazılacak. Dese kim ne anlar o zaman? Ya diyecek bu yanlıştır, böyle bir şey mi olur? Ama daha sonra ondan sonra flash diskler çıktı, çeşitli diskler çıktı, hafıza diskleri çıktı. Bir tırnak kadara bir kütüphane yüklendiğini ondan sonra şimdi görüyoruz. Benzeri hadisler var mesela. Teknolojiden haber veren hadisler var. Kendi zamanında olmuyor. O yok diyor bu hadis değil, itiraz ediyor. O yüzden hadise itiraz edeceğimize kendi aklımıza itiraz etsek, hadise teslim olsak daha iyi olacak. Evet, şimdi bu 4 ve 5. esas bitti. Geldik 6. esasa. O da sonraki derste inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alim. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.